Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yirmi yıl ceza almış olan bir kimsenin, adi bir suçtan yirmi yıl ceza almış olan bir kimsenin ceza infazının nasıl yapıldığını kısaca burada ele alıp inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikli olarak bir kimse yirmi yıllık bir ceza aldıysa, bu bir dolandırıcılık olabilir, başka bir suç olabilir. Adi bir suçsa burada biz infaz hesaplamasını kısaca şöyle yapmaktayız. Bunun koşullu salıverme süresi zaten bir bölü iki olmakta. Bunun bir bölü ikisi on yıl yapar. Şimdi burada açığa ayrılabilme şartını öncelikle bizim bir ele almamız lazım. Burada bu kimsenin açığa ayrılabilmesi için mevcut yasal düzenleme kapsamında on yıl üzeri bir ceza söz konusu olduğundan dolayı üç ayını kapalıda geçirecek. üç ayını kapalıda geçirdikten sonra açığa ayrılma şartları da varsa otomatik olarak açığa geçme durumu meydana gelecek. Burada bizim yapacağımız şu olacak. Açığa ayrılabilmesi için bir bölü onunun cezanın hesap ettiğimizde ne oluyor burada? iki yıl oluyor. Peki burada koşullu salıverilmesine yedi yıl şartını da aradığımızda bu sefer, çünkü tüm suçlar açısından yedi yıl değil, bu adi suçlar açısından yedi yıl, koşullu salıvermesine yedi yıl ne zaman kalacak? Henüz şu an koşullu salıvermesine on yıl var. Ya peki koşullu salıvermesine yedi yıl şartı ne zaman gerçekleşmiş olacak? üç yıl sonra. Dolayısıyla üç yıl kapalılık şartı olan bir kimseden bahsediyoruz biz. üç yıl kapalılık şartı olan bir kimse bu mevcut yasal düzenleme kapsamında otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce cezaevine girmişse eğer, yani hükümlü olmuşsa eğer, bu kapsamda cezaevinde olan bu kişi için üç yıl daha erken tahliye şartı olduğundan dolayı, yani açığa üç yıl erken geçme durumu olduğundan dolayı aç, kapalı cezaevinde yatacağı süre otomatik olarak üç ay olmakta. Dolayısıyla yirmi yıl ceza almış olan bir kimsenin kapalılık süreci üç ay olmakta. Tabi oradan sonra açık cezaevine geçip oradan tahliyesi gündeme gelecek ama açık cezaevinde de yaklaşık dört yıl kadar bir yatarı olacak. Onu net olarak hesaplamadık ama aşağı yukarı böyle bir hesaplama olacak. Ama kapalılık süreci üç ay olacaktır.